Asuman!
Ferit, iyi misin?
Ya sen nasıl yaparsın bunu ya? Lan senin hiç mi utanman yok?
Ne diyorsun ya sen? Hiçbir şey anlamıyorum. Daha açık konuş.
Anlamazsın tabii. Hiçbir şey anlamazsın tabii sen. Al kendin bak. Seyran sen lütfen odaya çıkar mısın?
Hayır Ferit, merak ediyorum benden olduğunu. Ne oldu?
Nereden çıktı bu? Nasıl geçti senin eline?
İnternete düşmüş. İnternete!
Ferit tamam, sakin ol lütfen. Tamam, sakin.
Bana savunduğun çocuk bu mu? Yoksa başka biri mi?
Ferit sakin lütfen, sakin ol.
Ha? Konuşsana!
Ferit!
Cevap versene bana! Derdinin spor olmadığı belliydi zaten.
Ferit tamam.
Lan sen hiç mi sevmedin benim abimi? Hiç mi saygı duymadın ona Asuman? Lan madem unuttun gitti. Ne işin var hala bu evde?
Ferit!
Madem lan utanmadan bizim soframızda oturup başkalarıyla mı düşüp kalkıyorsun sen? Yazıklar olsun sana.
Ferit tamam, sakin ol lütfen. Yapma. Asuman.
Bittim ben. Ben bittim. Oldu. İnandım bu adama. Allah kahretsin. Allah belasını versin.
Asuman, Asuman, Asuman tamam. Sakin ol tamam lütfen. Bu da geçecek. Atlatacağız bunu tamam mı? Merak etme.
Seyran anlamıyorsun. Ben ne diyeceğim annemlere? Nasıl bakacağım onların yüzüne?
Kendi kendinin başını yemekle kalmamış, hepimizi rezil kepaze etmişsin.
Ya hala, hala tamam, şu an bunun zamanı mı sence?
Yazıklar olsun.
Bırak, savunma şu ahlaksızı sakın. Yazıklar olsun sana verdiğim değere. Yazıklar olsun kalbimdeki yerine.
Dede.
Sakın dede deme bana. Bundan sonra biz senin hiçbir şeyin değiliz. Dile getirmezdim ya. Biz seni hastalığınla, sağlığınla bastık bağrımıza. Torunumun ardına kalan kızımdır dedim. Kızıma göstermediğim ilgiyi sana gösterdim. Ben sana güvenmiştim Asuman. Böyle mi karşılık verecektin? Sen bu aileyi hiç olmadığı kadar rezil ettin. Bu aileyi hiç düşmediği kadar dile düşürdün. Allah bize çektirdiğin bu azabın bin mislini sana çektirsin inşallah. Zira sen elimi kirletmeye bile değmezsin.
Senin yüzüne bile tükürmeyeceğim.
Bu kadarı da fazla değil mi artık?
Seyran sen karışma, karışma.
Neden Ferit? Neden? Hı? Her şey yolundayken biz bir aile oluyoruz. Hepimiz iyiyken, hepimiz doğruyken mi kanıtlanmış oluyoruz sizin gözünüzde?
O nasıl söz kızım?
Doğru ya da yanlış. Şu an bu durumdaki en mağdur kişi Asuman. Farkında değil misiniz?
Seyran, senlik bir şey yok kızım. Kimsenin sana laf söz ettiği yok.
Asuman'a da olmasın o zaman hala. Çünkü şu an ne yeri ne de zamanı. Eğer o çok bahsettiğiniz güçlü, kenetlenmiş ailemiz gerçek olsaydı önce Asuman'a değil ona bunu yapanlardan hesap sorardınız. O videoyu kayda alıp yayanlardan hesap sorardınız önce. Asuman'dan değil.